Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapalım. Alalım niyetlerimizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Oo, gözyaşları fırladı. İnşallah sevinç gözyaşları olsun. Evet, bakın hemen sıkıntılarımızdan yakın zamanda inşallah yavaş yavaş artık sıyrılmaya başlıyoruz. Oradan bir yol oluşmaya başlıyor. Etrafında biraz laf söz dedikodular var. Yani bu dedikodu gündemleri hiç bitmiyor. Yani gündemler çok yoğun. Hem de bir erkekle ilgili ve bu erkek böyle okumuş, kültürlü, akıllı bir insan. Bununla ilgili etrafta birazcık dedikodular var gibi görünüyor. Hani bunun var ya, belki ailesinden birisinin cenazesi ya da böyle kutlama gibi bir şey olmuş ama bu oraya katılmamış gibi görünüyor. Belki de ondan dolayı etraftakiler biraz laf söz yapmış olabilirler. Hemen burada bir piramit gibi bir şey. Yani böyle enerjiler anlamında çok güzel enerjiler hayatına akmaya başlıyor. Bazı şeylerin gerçek yüzleriyle yüzleşiyorsun. Önümüzdeki günlerde hayatında bir değişim dönüşüm. Burada bir görüyor musun lamba gibi bir şey çıkmış. Yakın zamanda parlayacağın güzel zamanlara giriyorsun. Şimdi burada bir ev olayı çıkmış. Evin böyle iki tane kapısı var. Bak şöyle iki görünüyor. Bak şöyle iki kapısı var. İki tane kapının kollarından tutmuşsun, açmaya çalışıyorsun. O kapı açıldıktan sonra da inşallah sana güzel kısmetler var. Burada peş peşe kuşlar, haberler çıkmış bak. Şuradaki insanları görüyor musun? Ellerini böyle açmışlar ve burada bir S harfi var. S harfli bir şey var orada ve ondan kısmet bekliyorlar. Ellerini açmışlar ve o kısmet onlara gelecek. Şimdi bunların belki bir miras olayı falan var da oradan para bekliyor olabilirler, gelecek. Burada bir dinozor gibi bir şey çıkmış. Demek ki önümüzdeki günlerde güçlü konumlara geçeceksin. Burada yine bir ev çıkmış. Bak burada var ya bir kapı var. Kapının önünde iki kişi birbirine sarılmış gibi görünüyor. Şurada bir kuş çıkmış bak. Kuşun gagasını falan görüyor musun? Bak böyle ileriye doğru gösteriyor sanki. Şurada bir akrep ya da yengeç çıkmış bak. İşte odaklamıyor ya, bu da bir. Buradaki de horluyor ya, ne olur. Kusura bakmayın. Diyorum ki gece bakayım, kedilerden kurtulayım. Arkadaş bu sefer de böyle hor hor. <laughs> Ay delireceğim ben bu evde. Bakın burada akrep gibi, yengeç gibi bir şey var. Akrep burcu ya da yengeç burcu birisiyle birlikteysen eğer o kişiye birazcık dikkat et. Gerçekten seni sokabilir. Bugünlerde çok öfkeli, çok sinirli olabilir o kişi. Birazcık suyuna gitmeye çalış çünkü gerçekten öfke problemi var bu aralar. Şurada görüyor musun? Bak karşısında da sen böyle ceylan gibi çıkmışsın, tamam mı? Ama o böyle resmen akrep, sokabilir seni, dikkat et. Hemen burada Bir böyle ağaç gibi, karanfil gibi bir şey çıkmış. Çok güzel. Bu da çok horluyor ya. Bak şurada <laughs> görüyor musun? Şurada bir sanki bir minik bir ev çıkmış ve o evin üzerinde güzel bir kapı. Şurada aydınlık yollar, temiz temiz yollara gideceksin. Bak böyle kucağında. Şimdi var ya buradasın ve önünde ani ani gelişmeler var. Hayatına ani girecek insanlar, hayatına ani ani girecek olaylar olabilir. Hemen burada yine bak bazı acı gerçeklerle yüzleşecek olabilirsin ve bu yüzleştiğin gerçekler gerçekten seni üzecek. Şöyle zor bir durumda kalacaksın. Ailenden bir destek görmek isteyeceksin. Ama o desteği yanında bulamayacaksın. Şimdi ailen yüzünden de başka birisine haksızlık yapmışsın. Ve en sonunda o haksızlık yapmış olduğun insan ya da sana yapıldıysa bunlar diyorum. Haksızlık yaptığın insan ya da sana yapıldıysa sen o kişinin yanında olacaksın. Böyle bir durum çıkmış. Burada testere gibi bir şey çıkmış. Bazı şeyleri kestirip atacaksın artık. Şurada bak görüyor musun bak. Kafası, burnu, ağzı, çenesi. Kafasının içinde boş boş düşünceler var. Bu genç birisi, tamam mı? Böyle. Şimdi bunun bazı evhamları, bazı sıkıntılı durumları var ve sen bununla ilgili düşünüyorsun ki ya boş boş saçma saçma şeylere üzülüyor diye düşünüyorsun ama bak o genç ya bir delikanlı ya da genç bir kız böyle ve böyle birlikte olduğu insandan ayrılmış da ona çok üzülüyor, ağlıyor gibi çıkmış. Sürekli böyle evhamlı ve üzgün. Bak karşısındasın ve ona akıl veriyorsun. Diyorsun ki ona yani bak bu acı değil, daha büyük acılar var. Yani bunlar bir şey değil falan diyorsun ama tabii o onu anlayabilecek düzeyde değil şu anda. Burada bir ay yıldız çıkmış senin kafanın içinde. Ay yıldızlı bir yerden, devlet kapısı gibi bir yerden beklediğin bazı haberlerin, mahkemen, tayinin, ataman ya da böyle bir emekli olacaksan sana bağlanacak olan bir emekli maaşı olabilir. Bununla ilgili çok güzel gelişmeler var önümüzdeki günlerde. Bak aydınlık temiz yollarım var. Burada birisinin üzerine doğru eğilmişsin. Bak böyle bu kişiyle tartışma yaşayabilirsin. Bugünlerde sakin kal, sakin ol. Burada biraz laflar, sözler var ama şurada bir deve yüzü bak. Bir deve yüküyle kısmetim var ve yakında hanene doğru gelecek. Şurada bir aydınlık kapı açılmış önünde ve burada da aydınlık kapılarım var. Şimdi böyle hayatında seni kıskanan, seni çekemeyen, şimdi hayatın boyunca başkaları tarafından çekilememiş, kıskanılmış olabilirsin. Ama aslında en yakınların, seni kıskananlar da en yakınlarında da var. Ama bunların farkında değilsin. Çünkü sen kimseye o gözle bakan bir insan değilsin. Şu aydınlık temiz kapılarına bak. Şurada iki kişi Ha, bunun hakkında konuşuyorsunuz. Bununla ilgili bu kişi bundan bir zarar görmüş, bunu sana anlatıyor. Sen de buna şaşırıyorsun. Çünkü o anlattığı kişi de hiç öyle bir insan değil gibi. Burada bir ördek çıkmış. Bazı konularda hayallerin var ve bu hayallerin gerçek olacak. Şimdi küs olduğun, ayrı olduğun biri varsa bak burada nasıl da sarmaş dolaş olmuşsunuz. Yeniden bir birleşmeniz var. Ve aydınlık temiz çıkmış. Hadi bakalım bir de dökelim fincanımızı. Bu arada fincanımız süzülürken kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız biliyorsunuz ya bazen benim videolar yayınlanmıyor gibi bir şeyler oluyor. Ya da çok geç ben yüklüyorum. O kadar geç yükleniyor ki ben anlamıyorum niye öyle oluyor. Şurada bir aydınlık kapı. Hanenin içi tertemiz aydınlanıyor, ferahlıyor. Hemen burada etrafta laflar, sözler var. Şimdi bak hanenin etrafında aslında bir koruma kalkanı. Demek ki sürekli dualar yapıyorsun ve korunuyorsun. Evet, biraz gözyaşlarım var. Şimdi böyle sevdiğim birisiyle ilgili bak buradaki kocaman tavşanı gördün mü? Kocaman karnı marnı da kocaman. Şimdi sevdiğim birisiyle ilgili onun zor bir durumda olduğunu falan haberini almışsın da birazcık gözyaşlarım var gibi görünüyor. Ayna horladı. Evet bak burada görüyor musun? Birisiyle karşılıklı böyle konuşma yapıyorsun. Hanenin içinde ufak tefek kalabalıklar var. Bak şurada gözler falan. Ay, burada biriyle sarılmışsın, sarmaş dolaş olmuşsun. Bak burada bir kuş, şurada kocaman bir balık çıkmış. Vallahi rahatsız olmayın diye bir an önce bitirmeye çalışıyorum. O yüzden hızlı hızlı okuyorum yani. Bakın burada bir P harfi çıkmış. P ve A. Pazar ya da pazartesi günü. Şimdi böyle kucağında çocuğuyla hanenize doğru yönelmiş biri olabilir. Bak burada bir koyun çıkmış. Demek ki bir adağın var ve bu adağın gerçek olacak. Şurada kocaman bir tavşan, şurada kocaman bir balık çıkmış. Bazı konularda şanslı olacaksın ve bu para pul konularında çok güzel gelişmeler var. Bakar mısın burada sanki hani böyle Fareli Köyün kavalcısı var ya, bakar mısın flüt çalıyor ve böyle etrafında oynayan dans edenler var. Demek ki müzikte eğlenceli bir yere gireceksin. Ayın 17'si gibi de bir kalabalık ortamda bulunacaksın. Çok sosyalleşmek isteyebilirsin önümüzdeki günlerde. Ama böyle sanki böyle 14'ü 17'si o civarlarda çok kalabalık ortamlarda bulunmasanız sizin için daha iyi olabilir. Yani böyle sıkıntılı şeyler yaşanabilir. Zaten ortalık çok karışık. Şuradaki bak horozu gördün mü? Çok böyle görkemli, çok güzel bir horoz. Yani böyle bir damat gibi bir şey olabilir. Burada kocaman bir fok balığı çıkmış. Şimdi burada bir karınca var. Maddi açılardan rahatlayacaksın. Çok güzel kısmetlerin var ve kısmetlerin peş peşe peş peşe geliyor inşallah.
Şurada bak şey, şimdi ben de var ya o kadar bunaldım ki kafamdan yani böyle ateşim kafamdan fırlayacak şimdi yani. Çok sinirlendim. Bakın burada bir el çıkmış. Böyle hayatına böyle uzaktan dahil olmaya çalışan bir el var. Şimdi böyle var ya bak. Şimdi senin belki bir ev alacaksın, bir şey olacak. Böyle hayatına karışan insanlar var ve sen böyle hayatına karışan insanlardan hoşlanmıyorsun. Şimdi, çünkü sen hiç kimsenin bir şeyine karışan bir insan değilsin. Herkes ne yapıyorsa yapsın beni ilgilendirmiyor diyorsun. Ama senin mesela bir ev alacaksın ya, herkes bir taraftan bir şey söylüyor. Bir araba alacaksın ya, herkes bir taraftan bir şey söylüyor. Sen kimsenin bir şeyine karışmazken de onların sana karışması seni de sinirlendiriyor gibi. Şurada hanene doğru gelen uzun boylu zayıf bir erkek var. Böyle kocaman kocaman adımlarla geliyor. Kafasının üstünde 3 tane problemi varmış. Onların hepsini çözmüş, aydınlık çıkmış. Bak burada görüyor musun? Bak boynuzlarına falan bak. Kocaman bir boğa. Ama böyle birisinin sırtına oturmuş. Demek ki o bir kısmet, kısmet geliyor. Kısmetin, bolluğun, bereketin gerçekten artıyor. Hanenin içinde aydınlık, temizlik var. İnşallah sıkıntıların falan geçiyor gidiyor. Birazcık gözyaşlarım var ama aydınlıkta çıkmış gözyaşlarında. İnşallah sıkıntılı durumlarından falan kurtulacaksın. Artık bana ve bu horlamaya katlandığınız için size teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.